Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Standoff iki oynuyoruz. Daha çok Standoff iki istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız yeterlidir. E, başlayalım arkadaşlar. Şu an maçta sadece iki kişi varız. Birisi benim, diğeri de tanımadığım bir kişi. Şu an onu arıyorum. Karşı takımdan. İnşallah daha fazla kişi maça girer. Çünkü sadece iki kişiyiz. Bakıyorum arkadaşlar. Nerede bu adam ya? Aha, bulduk arkadaşlar adamı. Adamla dualleye çıktık. <laughs> Allah beni. Öldürüldük arkadaşlar. Şimdi ben ah, öldürdük arkadaşlar herifi. Şimdi de arıyorum. Ama canım bir arkadaşlar. O yüzden ben bir yere saklanacağım. Oradan adamı vurmaya çalışacağım. Şuraya zıplamak istiyorum. Bu arada bu keskin nişancı düellosu olduğu için istediğim kadar yükseğe zıplayabiliyorum şöyle. Şu çatıya çıkacağım arkadaşlar. Adam buradan göz... Aa, gördü mü beni? Yok, görmemiş. Şöyle çıkamıyor muyum hiç? Geliyor arkadaşlar. Bir kişi daha katıldı. Karşı takım arkadaşlar. ikiye bir. Oo. Arkadaşlar şu an berabere gidiyor maç. iki bir. Aha. Herif. <laughs> Arkadaşlar iki bir ya. Çok şanssızız. Bir kişi de bizim takıma gelse var ya, çok güzel olacak. Ama hiç güzel değil. Arkadaşlar iki kişiler ya. İki kişi her türlü alırsınız ki. Oo. Her neyse arkadaşlar, artık intikamımı almam lazım. Gel. Aa. Adamı bıçakladık arkadaşlar ama kaçtı. Gel buraya, gel gel gel. Gel. Kaçamaz. Allah belanı. Adam da bizi hançerledi arkadaşlar. Oha, ama arkadaşlar sırtımızdan indirdi bizi. Her neyse şu adam. Evet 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 gel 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 gel. Bundan kaçan. Allah belanı. Adamı indirdik arkadaşlar, hayırlı olsun. Şimdi bizimle bir duelloya daha çıktı biri. Gel buraya gel. Kaçıyor arkadaşlar ya, yazıklar olsun sana. Ne biçim adamsın ya. Evet arkadaşlar. üçe beş şu an yeniliyoruz ama olsun, tek kişiyiz ne de olsa. Şu an adam gel. Allah. Abi ya. Bir kişi bizim takıma gelse çok güzel olacak ama gelmiyor kimse şu an maça. Şöyle arıyorum. Daha doğrusu onlar beni arıyor da.
Evet. Aa, geldi. Son anda kurtuldu. Evet. Karşılıklı herhalde. Allah. Zıplamam lazım arkadaşlar. Evet, evet, evet. Gelme. Diğer adam herhalde saklanmış arkadaşlar bir yere. Hiç yok ortalarda. Geliyor. Gelme. Ateş ediyor arkadaşlar. Şimdi onun arkasından dolanıp bıçaklayacağım. Geldim şöyle. Evet. Şöyle tırmanayım arkadaşlar. Acaba buradan... Aha geldi. Ben de onu bıçakladım abi. Gel. Aa, eve vurduk. Arkadaşlar internet herhalde biraz yavaşlamış. Oo, iki kişi. Buradayım ben. Gelecekler arkadaşlar. Kesin. Bekliyorum şu an hatta onları. Allah. Oh, indirdim. Oh. Ah. Onu da indirdim. Allah'ım. Diğeri hemen geri dönmüş. Allah'ım. Bıçakladım. Bir canımız var arkadaşlar. Görüyorsunuz neler başardık ya. Aa. Ama sonunda da bizi tokatladılar. Gördüğünüz gibi. Evet. İnşallah çat... Aa, gördüm, gördüm. Birini öldürdüm. Şimdi sıra sende. Gel. Kaçma. Allah'ım. Aa, evet, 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 evet. Sorun yok arkadaşlar. altıya dokuz maçı çevireceğiz gibi duruyor. Çünkü biri çok kötü oynuyor. Onu hep ölüyor. Oh. Hançerlendim arkadaşlar. Abi. Evet, on altı yeniliyoruz. Ama tek kişiyim ne de olsa arkadaşlar. Bir kişi daha katılsa. Evet. Gel. Gel. Kaçırdım. Gel bakalım. Sen de bizi mi hançerlemeye çalışıyorsun? Gel.
Arkadaşlar diğeri yetişmese ben onu indirirdim de yetişti işte diğeri. Çok sıkıntı ya. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Evet. Gel sen, sıra sende gel. Kaçma. Evet. Arkadaşlar adam nasıl tek atıyor ya? Kafam, he, kafadan vurduğu için tek attı. Evet. Evet. O da beni bıçakladı ama olsun, ne de olsa ben kazandım. Oo, adam zeki çıktı arkadaşlar, uzaktan vurdu. Ne yaptı ya? Allah, zıpladım arkadaşlar şöyle tepeden. Oha, son anda. Bir daha. Ah. Aha, bir kişi geldi arkadaşlar takıma. Son iki dakika biri geldi sonunda ya. Gelsene. Ama geldi, evet. Evet arkadaşlar, en azından biri geldi. Arkadaşıma mı satışsınız lan? Gel buraya, gel gel gel. Oğlum ne yapıyorsun ya? Gel buraya, kaçma. Adamımıza şekil şukul yapamazsın, tamam mı? Gel. Allah. Sen bize ne yapıyorsun oradan? Arkadaşlar adam adamlar stratejik oynuyor ya. Oo, güzel güzel güzel. Ama şimdi de adam da intikamını aldı. Hadi ya, döndürsek maçı diyeceğim de çok zor. altı fark var. Tabi tek kişi hemen öldürdüler beni. Vuramazlar. Şöyle hemen saklanıp vurdum. Evet ama vuramadı. Şimdi adam bıçakla gelecek, saldıracak bana ben. Evet, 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 gel. Vuramazsın. Vuramazsın. Evet arkadaşlar, ikisini birden indirdim ya. on bir on sekiz çok az bir ihtimal, hatta imkansız. Bizim adam da tırt çıktı, hiç güzel oynayamıyor. Şöyle gelelim. Bu arada arkadaşlar hangi oyunları çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de ona göre çekeyim. Nereye gitti o? Evet. Arkadaşlar burası güzel, ben buradan şey yaparım. Ateş ederim de işte saklandılar. Aha. Neredesiniz? Yok yok yok, buradan vurulmuyor. Ben gidip bizzat savaşacağım arkadaşlar ya. Şöyle indim. Son elli sekiz saniye ve aramızdaki fark dokuz. Evet, elli beş saniye. Aha. Şimdi hemen arkasına bakmadan gelme. Evet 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 evet. Evet. Tam kafadan. Hop.
Geldim geldim geldim. Bizim adam herhalde hiç adam öldüremedi arkadaşlar ya. Havada öldürdü beni. Evet, maçın bitimine son yirmi beş saniye. Kaybediyoruz arkadaşlar ya. Olamaz. Evet, kaybettik. on saniye. Ama gene de son kanı, son kanımıza kadar savaşacağız. Allah. Oo, güzel bir dual. Aa, ama o kazanacak. Aha. Evet arkadaşlar, maç bitti. En değerli oyuncu G P iki yüz dört. on iki yirmi dört yenildik. Ah. Ölümcül Gamer arkadaşlar bana on lira verdiler. Hatta yirmi lira verdiler. Aferin. Şans diğerlerine beş üç lira verdiler. Benim takımdaki adama hiç vermediler. Her neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. İstediğiniz oyunları yazmayı unutmayın. Ve kanala abone değilseniz olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.